Şimdi ilk önce şöyle gördüğünüz gibi buğdayımız var. Çok güzel yıkadık. İyice yıkıyoruz. Sonra düdüklüde daha kolay ve pratik oluyor. Normal tencerede de haşlamak isterseniz haşlayabilirsiniz. Bu, bunun için bir gece önceden de tabii ki suda, kaynar suda bekletebilirsiniz. Ama ben kaynar suda bekletmedim. Hemen bir kilo buğdayımı tencereme alacağım. Üzerine geçecek kadar kaynamış su ilave ediyorum. Düdüklümü kapatıyorum. Tam yirmi dakika pişireceğim düdüklümde. Ondan sonra da soğumayı bırakacağım. Buğdayımız soğudu arkadaşlar. İyice soğuttuk. Sıcak olmaması gerekiyor. Şimdi e, tekrardan şöyle bir e, tarifleri size saymak istiyorum. bir kilo buğdayımız var. Şöyle bir su bardağı dolusu unumuz var. dört yemek kaşığı tuzumuz olacak. Ve bir kiloda birebir ölçü kullanıyorum arkadaşlar ben. bir kiloda e, süzme yoğurdumuz olacak. Hemen şimdi yapımına geçiyorum. Süzme yoğurdumu boşaltıyorum. Bu şekilde. Üzerine dört yemek kaşığı tuz. Bu arada tuzu, tuz miktarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ee, çorbayı yaparken fazla tuz ilave etme durumunda olmamış olursunuz. Evet. Şimdi bir de hemen unumu boşaltıyorum. Bunları bir güzel hepsini karıştıracağım. Harmanlayacağım bir güzel. Evet arkadaşlar, balkonuma çıktım. Masa örtümü serdim. Şöyle naylon olacak şekilde, kesinlikle leke de tutmuyor ve çok güzel koruyor. İki tane kaşık aldım. Birini su dolu bardağa daldırıyorum yapışmaması için. Ve bu şekilde, hatta diğerini de daldıralım, garanti olsun. Kaşıkla şekil veriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi hemen örtümün üzerine yerleştiriyorum. Tekrar bir daha böyle aynı şekilde daldırıyorum yapışmaması için. Bu şekilde.
Tekrar kaşık ile şekil veriyorum. Evet. Ve örtüme yerleştiriyorum. Güneşte veya gölgede olabilir. Bu şekilde kurutabiliriz. Hiç fark etmez. Şimdi ben bütün bunlar bitene kadar masama sereceğim ve sabaha kadar bu şekilde bekleyecek. Sabahleyin de e, ters düz edeceğiz. Size onları da göstereceğim. Şimdi akşamdan ben Maraş tarhanamı seriyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bugün evet tarhanamızın birinci günü. Şöyle göstereyim. Arkasını çevireceğiz. Bu şekilde. Ee, tekrar ters olarak kuruması gerekiyor. Hepsini çeviriyorum ve ikinci günü buluşmak üzere. Bugün ikinci günü gördüğünüz gibi iyice kurudular ama tekrardan şimdi ters çevirip bir ertesi günü kurutmaya devam edeceğiz. Üçüncü günü tekrar ters düz edip kurutacağız. Dördüncü günü gayet güzel kurudu. Bunları bez torbada serin yerde, kesinlikle güneş görmeyecek, kışın muhafaza edebilirsiniz veya bir poşete koyup buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Bu arada bir dipnot, dört yemek kaşığı tuz demiştim fakat biraz gözüme çok geldi. Ben üç yemek kaşığı tuz ilavesinde tuz ilavesinde bulundum. E, tabii ki damak zevkinize göre bunu siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şayet bu az diyorsanız birebir ölçülerde biraz daha fazla yapabilirsiniz. Videom bu kadar. Tarifim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.